Hocam, e, Denizli İdmanyurdu Gürellerspor açısından on üçlüğü nasıl gidiyor?
E, Denizli İdman Yurdu açısından gelişimde olan bir takımız. E, yeni kurulan bir takımımız. U on üçte altyapıya önem veren, e, ahlaklı bireyler, ahlaklı çocuklar yetiştirmeye dayalı. Özellikle futbolcu olaraktan hem futbol gelişimi hem de bireysel olarak insan gelişimi açısından futbolcular yetiştirmeye, insan yetiştirmeye dayalı bir sistemimiz var. E, diğer yaş grubundaki, diğer takımdaki çocuklar da hepsi aynı yaşta, hepsi çocuk, hepsi bu geleceğimiz bizim bu çocuklar. O yüzden kendi çocuklarımızı da güzel yetiştirmeye çalışıyoruz. Rakibin çocuklarıyla da güzel anlaşmaya çalışıyoruz. Amacımız güzel bir nesil yetiştirmek burada. Ee, Denizli İdman Yurdu da başladı U on üçe. Maçlarımıza çıkıyoruz. Zorlu maçlarımız var, kolay maçlarımız var. Ee, bir kazanıyoruz, bir galip oluyoruz ama kazanmak önemli değil. Bunlar U on üç yaşında, on iki yaşında çocuklar olduğu için gelişimlerine devam edecekler inşallah.
Bir de amaç ki Denizli İdman Yurdu'nun geleceği değil mi hocam bu çocuklar?
Denizli İdman Yurdu'nun geleceği. Şimdiden bunları hazırlıyoruz. Yani maç kaybetseler de kaybede kaybede öğrenecekleri için sonuçta. Ee, amaç geliştirmek, geleceğe hazırlamak. Şimdiden, e, gerekli eğitimleri vererek bu maçlarda tecrübe oluyor kendilerine. Bu şekilde çocuklarımızı bir yerlere getirmeye çalışacağız inşallah.